Demacia must lead by example.
Evet arkadaşlar, bugün yine farklı bir karakterle karşınızdayım. Bugün karşınızda Lux'layım arkadaşlar. Şimdi bakalım, yanımızdaki Varus biraz fitleyecekmiş gibime geliyor ama umarım fitlemez.
The world has seen enough darkness.
Şuna yardım edeceğiz. Şuraya ben bir tane görüş atayım. Belki gelirler, belki giderler, bilemiyorum.
For justice and all things bright.
Şuna birkaç tane şamar atalım. Tamam, çıkalım arkadaşlar, mavisini çalmadan adamın. Boşuna annemize küfür yemeyelim.
We can do this!
<sighs> Belki de Varus, ağzına vurdum onun.
Hello, person who has asked me to kill me.
Bir de şöyle vurayım.
It's so good to meet you.
Evet. Çok güzel oldu.
I have to focus, but I can't stop smiling.
Yanımızdaki arkadaşa çok odaklanıyorlar. Senna zaten çok OP bir karakter.
Home is where the spark is.
Şuradaki elmaları, erikleri artık ne diyorsanız bilmiyorum ama şu arkadaşa bir kalkan atalım.
We're in this together.
Şu erikleri yememin sebebi gelip bana odaklansınlar. Şimdi arkadaşlar, evet.
First blood.
First Blood'ı aldık.
You have slain an enemy.
Şuna bir kalkan daha. O gittik adamın skill'ine kapat.
Never deny who you are.
Gelelim abi biraz geri. Oynayacak onlar. Oynasın.
Superior tactic is to never give up.
Gel abi buraya azıcık. Biraz daha gelirsen bana. Ama buraya doğru gelmen lazım ki bu adam buraya bana gelirse yardım etmen gerekiyor. Beraber hareket etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, ADC'de ne olursa olsun adam sizi takip etmiyorsa sizin adamı takip etmeniz gerekiyor. Vur onun ağzına. Çok güzel. Abi basit oynamak çok zor olan bir şey. Tamam. Önemli olan basit oynamak abi. Şöyle oraya doğru gidecek.
Keep believing.
Evet. Biraz da tahmin etmeniz gerekiyor Lux'ta adamın nereye gitmesi gerektiğini. Bir de biraz daha geriden oynamanız gerekiyor. Çünkü eğer adam sizi yakalarsa gerçekten çok kırılgan bir karakter olduğu için tek bile yiyebilirsiniz.
I don't have dark secrets. I have bright ones.
Hele sıçranız yoksa. Yani sıçranız yoksa hiç adamların önüne girmeyin abi. Evet, yanınızdaki adamın biraz daha şey olması gerekiyor. Akıllı olması gerekiyor ki o adamla beraber hareket edebilin.
Lighting the way.
Ama şimdi bu arkadaş buraya bunu yaptı ama
Burn away the shadows.
durun abi. Tamam. Varus'cum geri gelmen lazım. Burada adam var sanki.
The world has seen enough darkness.
Yani girmeye korkuyorum çünkü Lux çok kırılgan bir karakter.
Bottom turret is under attack.
Abi nasıl ben yanlışlıkla ultiye bastım ya.
Ooh, I've never been here before.
Tuttuk abi onu. Vurursun abi.
Enemy slain.
Tamam. Çok iyi. Gir abi, gir gir gir, alırız, gir alırız. Şöyle tut şunu da abi.
Double kill.
Bu kadar.
Killing spree.
Abi bu oyun çok basit ama yanınızdaki arkadaşın da biraz akıllı olması gerekiyor. Evet. Birazcık
Finish the fight.
abi kuleyi de şamarlayalım biraz. Sonra geri çıkmamız gerekiyor.
The world has seen enough darkness.
Şunu al abi sen. Adam öldü lan. Bilmiyordum o adamın da öyle geleceğini.
I'll protect you.
Ally slain.
Şimdi arkadaşlar olay bana kaldı biraz ama şimdi nasıl yapacağız hiç bilmiyorum.
Shut down.
Bu arkadaş o ultiyi ölmez. Ölmez. Şimdi birazcık bari şöyle ultiyle eskitelim ki adam kill çıkarabilsin.
Middle turret is under slain.
Evet abi.
Double kill.
Çok iyisin.
Enemy slain.
Çok iyisin abi. Aslında bak bu kadar basit bir oyun ama
Ally slain.
sana da teşekkür ederim.
Engage. Danger.
Yani önemli olan benim oynamam değil.
Ally slain.
Benim arkamda bana ayak uydurabilmek veya benim onlara ayak uydurabilmem.
Everywhere I go, the light follows.
Gelme abi hiç buraya. Benim manam yok ve itemim çıktı. İtemimi almadan ben bunlara girmem.
Home is where the spark is.
On my way. The dragon.
Tamam abi. Birazcık geri oynarsanız sevinirim. Çünkü ben orada yokum.
I don't have dark secrets.
Retreat from the dragon.
Arkadaşlar ego yapıyormuşum gibi gelebilir ama support'un her zaman takımla
I have bright ones.
Your team has slain the dragon.
beraber oynaması gerekiyor veya takımın support'la beraber oynaması gerekiyor. Şimdi işler biraz daha değişecek. Bakın nasıl adamlar bastırıyor.
Ally slain.
Al bunu ağzına
You have slain an
Everywhere I
arkadaşım.
enemy.
go, the light follows.
Evet.
The light will guide you, even now.
Şunu da sen şöyle al. Aa, denkleyemedim.
We're in this together.
Şöyle yapalım abi o zaman. Ben kaçarım abi buradan. Kaçarım abi buradan. Şöyle al bakayım.
Ally slain. Enemy slain.
Çok iyisin. Bak adam burada ama. Abi ultiyle uzaklaştık ya oradan. Ama bana gelmeniz gerekiyordu ya. Neyse. Can sıkmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Resmen şamarlıyoruz adamları. Resmen adamları şamarlıyoruz.
Lighting the way.
Arkadaşım ben oraya yetişemem ki. Bak giriyorsunuz oraya ama helal olsun.
Enemy slain.
Al bakayım ağzına.
Double kill.
Şunu da sen şöyle tutarsan of, kaymak gibi oldu ya.
Enemy slain.
Everywhere I go, the light follows.
Kaymak gibi oldu. Şimdi şunu da al abi. Tamam. Arkadaşlar hem kırılgan karakter oynarken birazcık canınıza, birazcık da vurduğunuz hasara bakmanız gerekiyor.
First turret destroyed.
Çünkü eğer adamın hasarını yerken, eğer onu göze alıyorsanız, onun hasarını yerken biraz daha verdiğiniz hasarı düşünmeniz lazım ki adamın hasarının altında kalmayın. Ölmeyin, fitlemeyin. Ve şu an takım gerçekten çok iyi gidiyor.
Home is where the spark is.
Karşımızdaki support'a yaklaşık 1.7K altın farkı atmışız. Şimdi
We're in this together.
şöyle yapalım. Onu sıçramadan kötü oldu. Bırakalım alsın adam minyonlarını.
Pushing my limits.
Şimdi biz buradayız ama biz niye buradayız? Şimdi bak adama yukarıda geliyorlar. O arkadaşlar aşağıda ne arıyor? Şöyle yapalım abi. Ufaktan ittirelim.
Take courage in the light. Ooh, I've never been here before.
Tamam. Hala Cem'in arkasındayım arkadaşlar.
You are on a killing spree.
<laughs> Evet arkadaşlar, görmeden böyle skill atılır.
Enemy slain.
Sadece yukarıdaki o işarete baktım.
Hope you like rainbows!
Şöyle yapalım. Yemedi. Hemen abi kuleyi alalım. Yemeyiz abi bunu.
The world has seen enough darkness.
Tamam, çok güzel. Biraz daha aşağıya gelelim.
Your team has slain the Rift Herald.
Çok güzel abi. Rift Herald'ımızı da aldık. Şimdi lane'imize geri dönüp biraz yukarıdan itmemiz gerekiyor ki mid'deki bu topluluk, yani middle lane'deki bu topluluk biraz dağılsın.
Attack the turret.
Çünkü burası çok karışacak ve şu an bence yeteri kadar hasarımız yok adamlara gelebilmek için.
Enemy turret destroyed.
Adamı orada vurdum ama sadece caydırmak için vurdum adamı oradan üzerinden çıksın diye.
If you can smile, you can be the light.
Neyse oraya bir gidelim. Bir support işimizi yapalım abi.
Ally slain.
Ama bizi o adam bence yer.
Enemy slain.
Neyse. Master Yi arkamızda. Şöyle yapalım. Yedin onu.
Enemy killing spree.
The shadows. Shine with me.
Evet. Ben ona vururum abi.
Shine bright!
Adam kalkan açtı tam zamanında.
I don't have dark secrets.
Ama ben yine de senin ağzına vurabilirim diye düşünüyorum.
I have bright ones.
Ama böyle de bir yeme girdik arkadaşlar.
No more holding.
Arkamızdan bir arkadaşımız gelir de bu adamın ağzına vurur diye. Ki gelmedi.
Shut down.
Canı da azmış arkadaşında. Yapacak bir şey yok. Bir kere ölmenin günahı olmaz arkadaşlar. Pantheon onu tutarsa iyi olur. Şamar manyağı yapıyoruz. Ama abicim senin hocamın orada durmaman lazım. Base atar.
Danger.
The superior tactic is to never give up.
Yani eğer oraya girersen yani adamlara sadece körü körüne skill vermiş olur. Kill vermiş oluruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gerçekten dilim sürçebilir. Bu konuşmalara alıştım ama gerçekten çok uykusuzum.
Ooh, I've never been here before.
Şimdi tutarsak abi.
The enemy team has stolen the tower. Ally slain. Enemy slain. You have been slain.
Orada alamadık, o çok kötü oldu. Neyse Master Yi orayı toplayacak abi.
Ally slain.
Ama Master Yi'yi topladılar orada.
Enemy slain.
Lux geldi.
Enemy is unstoppable.
Darius geldi. Darius toplayabilir. Evet, öpücüğü yemedi, toplayabilir orayı. Ama onu bu orada bırakırsan öldü kanamaya.
Enemy slain.
Arkadaşlar evimde internet yoktu. Yayınlara başlayacağım yakında. Ama yakında yayınlara başlayabilmem için sizin de destek çıkmanız gerekiyor biraz.
The world has seen enough darkness.
Yani nasıl destek çıkmanız gerekiyor? Yorumlara bildirmeniz gerekiyor. Benim ne yapabilirim? Yani ben ne yapabilirim? Ne üzerine yayın açabiliriz?
Middle turret is under attack.
Challenge'la yayın yapabiliriz. Yani onu yiyemeyiz orada.
Pushing my limit.
Eğer Darius tutarsa
Banish the shadows.
kaçalım abi buradan. Şöyle vur. Şuna bir tane de.
Ally slain.
And all things bright. Enough darkness.
Abi çok kötü oldu bu adamın buraya gelmesi.
Shine bright!
You have been slain.
Tamam yemliyorum arkadaşım ama yani biraz da vurun ya.
Enemy slain.
Yani diyebilirsiniz arkadaşlar ama hani nasıl vurmuyor adam, işte vuruyor falan falan diye ama yani arkadaşlar adam orada full skill atsa adama vuracak yani adamın ağzına. Öldürecek.
Ziggs gerçekten şansını çok zorluyor. Adam şimdi ağzının ortasına vuracak. Az kaldı, adamın ağzının ortasına vuracak yani.
If you can smile, you can be the light.
Orayı göremediğim için ultiyi çok şey yapamıyorum. Oraya bir ulti gider mi? Biraz daha canları azalsa gidebilir oraya bir tane ulti. Adamlar da görüşümüzden çıktı. Abi, madem böyle çıkın yani. Bakın dağıldınız orada.
Top turret is under attack.
Adam benim ağzıma vuracak şimdi.
Stay positive.
Ally slain.
Söylediğim gibi arkadaşlar.
Ally slain.
Eğer adam orada çıkmazsa şimdi biz bu kuleyi de vereceğiz yani. 3 kişiye karşı bir kişi ben bu kuleyi Lux'la nasıl koruyabilirim? Ve adamlar
Enemy is dominating. Enemy killing spree.
oraya fokuslanıyor yani. Biz ayvayı yedik arkadaşlar. İyi bir başlangıç yaptık ama galiba sonumuz hayra gitmiyor. Yani ben orada hiçbir şey yapamam. Şu an adama girsem adam benim ağzıma vurur.
Home is where the spark is.
Top turret is under attack.
Evet arkadaşlar.
Turret lost.
Üst kuleyi de verdik. Yani ADC lane'imizi de verdik. Orada bir tane kule kaldı. Ya bir de adamlar bastırıyor yani. Biraz önde olsak kule vermek çok sıkıntı olmuyor. Çünkü önde olsak kule açmak yani çok basit oluyor bizim için. Bu Veigar bizim yani bize ikinci skillini eğer tutturabilirse zaten tek atacak. Yani late'de Q'su <laughs> ama yok abi yani ona bir şey yapamam.
Enemy slain. Shut down.
Banish the shadows.
Ona bir şey yapamam. Şu an sadece oyalamaya çalışıyoruz ama adamlar gelip iki kere kuleye vurursa bir şey yapamayız yani.
If you can smile,
Kuleyi veririz buradan. Şöyle bir şey de var. Bak bu Pantheon bizi atlayacak arkadaşlar. Çık çık.
Ally slain.
Yani şu ulti atmasam abi adamlar hala ağzımıza girmeye çalışacak. Ve girerler de yani adamlar.
Enemy double kill. Ally slain. You have slain an enemy.
Şu adamı şurada aldık ki.
Enemy slain. Shut down.
shine with me. We're in this together.
Vuralım abi. Yok, şuna da vuralım. Uuu, sen nereden çıktın? Şuradan hemen bir yere gidelim arkadaşlar. Bu takıma destek çıkmamız lazım. Eğer bu adamlar ölürse işimiz çok sıkıntı. Evet.
Killing spree.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bırakalım Darius alsın.
Attack the dragon.
Orada Jhin var ve o ejderi vermememiz gerekiyor.
Attack the dragon. Turret destroyed.
Çok önemli bir ejder bizim için.
Superior tactic is to never give up.
Sıkıştırırsan oradan abi bir şeyler yapabiliriz. Oo, fake attı bana.
Enemy slain.
Çok güzel. Çıkalım abi. <laughs> Buradan çıkalım. Korkudan ne attığımı bilmiyorum ya.
You have been slain.
Ama korkunun ecele faydası yok ya.
Your team has slain the dragon.
Neyse, Master Yi ile Ziggs orada aldı ejderi. Şimdi arkadaşlar, önemli olan support oynarken yani kill almak değil, kill verdirmek. Yani takıma kill verdirmek. Bu amaçla da genelde bırakın, eğer yanınızdaki adam kill almak istiyorsa adama kill verin. O adama kill vermeniz gerekiyor ki adam kassın. Çünkü hasarınız sizin çok yüksek olmayabilir. Bu Lux için geçerli değil.
Rampage.
Ama yine de ADC'ye kill salmanız gerekiyor.
Keep believing.
Çünkü siz support olarak giriyorsunuz. Adam ADC olarak giriyor. O adam
Turret lost.
vurdu mu abi ağzına? Yakalarsan öldürürsün Darius.
Ally slain. Enemy slain.
Çok güzel. Gerçi
Enemy slain. Ally slain.
tamam. Tamam. Tamam.
Ooh, I've never been
Tamam.
Shut
here
Tamam. Tamam.
down.
before.
Gel yanıma. Gel yanıma.
Bottom turret is under attack.
Ahri aşağıdan kuleyi açıyor.
Turret is under attack.
Abi bizim de bu kadar kule vermemize rağmen kule açmamız gerekiyor. Yani bu arkadaşlara bir cevap vermemiz gerekiyor bizim de. Ama bizimkiler biraz kör olduğu için biz buraya geldik ama bu kuleyi açmadan dönmeyelim artık.
Into battle with hearts aglow.
Attack the turret.
Neyse, ben aşağıdan birkaç kule açmayı deneyeceğim en azından adamlara çaktırmadan.
I have to focus, but I can't stop smiling.
Şu aşağıdan ilerleyelim.
Lighting the way.
Solo'dan. Siz biraz önden ilerleyin ki
For justice and all things bright.
şöyle bir görüş atalım. Seninle bir yerden ulti attı ama göremedim nereden attığını.
Keep believing.
Şöyle abi yavaş yavaş itireceğim ki kule ama yapma.
You have been slain.
Oo, adamlar bizi bekliyormuş burada ya. Yapmayın arkadaşlar ya. Yani hiçbiriniz mi görmediniz yani bu adamlar? Hadi ben görmedim.
Ally slain.
Ben körüm de. Hiçbiriniz mi görmediniz? Gerçekten şaka gibisiniz ya.
Enemy slain.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Ama yani benle beraber ilerlemeniz gerekiyor. Yani artık bir yerden bir kule açmamız gerekiyor. Ya bunu, ya bunu, ya şunu.
Attack the turret. Attack the turret.
Yani birini açmamız gerekiyor. Çünkü adamlar zaten kulemizi aldı. Yani şu an adamlarla eşit kule sayısındayız.
Shine with me.
Yani tamam adamların öndeyim bir K gold olarak ama Darius orada bir,
Into battle with hearts aglow.
evet. Darius orada aynı bana yaptıkları gibi tuzağa çekmeye çalıştılar. Ama yemez.
Ooh, I've never been here before.
Çünkü ben orada tek. Darius biraz daha yakına gelsen abi. Ben birazcık da koruyabilecek kalkan gücüne sahibim. Oo.
You have been slain. Enemy turret destroyed.
Abi ben önde kalıyorum. Siz niye arkada kalıyorsunuz? Yani ben itirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu kadar kill vermemin sebebi şu. Yani bunu itirmeme yardımcı olmaları gerekiyor.
Enemy turret destroyed.
İtirmeleri lazım. Midi açtınız ama diğer kuleleri de açmamız gerekiyor ki adamları iyice köşeye sıkıştıralım.
Ally slain.
Adamlar sadece Nexus çevresinde kule sahibi olsun.
Enemy turret destroyed.
Neyse arkadaşlar, takım şamarlanıyor. 2 kill öndeler ama bence bir şeyler yapabiliriz.
Ally slain.
Bence bir şeyler yapabiliriz.
Ally slain.
Arkadaşlar bu arada canlı yayınlara başlayacağım. Gerçekten canlı yayınlara başlayacağım. Ama saatlerini ve günlerini kestiremiyorum.
Keep believing.
Ne zaman yapmam lazım? Ne zaman, hangi aralıklarla yapmam lazım? Çünkü bazı arkadaşlar işte oluyor, bazı arkadaşlar okulda oluyor.
Attack the Elder Dragon.
Bunu denkleyemiyorum.
Into battle with hearts aglow.
Eğer yorumlarda bildirirseniz,
The enemy team has slain Baron Nashor.
ben buradan kaçarım abi. Çünkü o adamlar.
By the
O adamlar çok tehlikeli yani. Ve fark ettiyseniz Pantheon sürekli bana geliyor. Çünkü tek atabilecek kritikale damage'e sahip.
Lighting the way.
Yani çok sağlam damage vuruyor adam.
The light of Demacia!
Orada ulti atmamın sebebi de arkadaşlar, eğer canı az olan varsa, ki göremedim orada çok fazla. Canı az olan varsa en azından oradan bir tane ufak kill çıkartalım diye.
If you can smile, you can be the light.
Darius.
The enemy team has slain the Elder Dragon.
Ya bak bu çok kötü oldu.
Enemy slain.
Çok kötü oldu. Orada abi o kill'i alsak bile bir sonraki fight'ta kaybetme ihtimalimiz düştü.
Enemy slain.
Çünkü adamlar ejderhayı aldı. Zaten adamlar bizi şamarlıyor.
Enemy turret destroyed.
Biraz daha şamarlayabilme olasılığına sahip oldu adamlar.
Retreat from the turret. Engage. Bottom turret is under attack.
Ben biraz arkada duracağım arkadaşlar. Çünkü bu takıma güvenmiyorum. Ve Pantheon da buraya geliyor.
Ally slain.
Ve Pantheon da buraya geliyor. Ben kaçarım abi. Kaçalım. Ulan Pantheon'u öldürdük kaçarken.
Ally slain. Enemy slain. Ally slain.
Tamam arkadaşlar, artık çıkmamız lazım. Çıkın.
Pushing my limits.
Çıkın dedim ama bir ben bir de Darius kalmışız orada.
I want to see everything.
Fena gitmiyoruz arkadaşlar. Evet, adam altın farkını kapatmaya başladı ama yani benim yapabilecek gerçekten bir şeyim yok şu an burada. Adamlara hem kill vermem gerekiyor kasmaları için, hem de yardımcı olmam gerekiyor takım savaşlarında.
If you can smile, you can be the light.
Yani bakacağız ne olacak. Darius çok garip oynuyor. Evet, bence de mantıksız. Arkadaş demiş ki mantıksız yani.
Pushing my limits.
Evet, mantıksız, bence de mantıksız. Söylediğim gibi adamlar bizi şamarlayacak yani. Çünkü en azından ejder sayısı olarak öndeydik. Adamlarla ejder sayılarımız eşitlendi.
Stay positive.
Adamlarda dağ ejderi var ve kalkan sağlıyor. Dağ ejderi adamlara. Bence bu işin çok sonu hayra gitmeyecek.
If you can smile, you can be the light.
Darius'un biraz önüne gitmesi lazım. Arkadaşlar tankları her zaman... Aa, tutamadım onu.
Enemy killing spree. Ally slain.
Enemy double kill.
Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi bu işin sonu hayra alamet değil.
Ally slain.
Çünkü dar alanlarda kesinlikle TF yapmayın abicim.
Enemy rampage.
TF yapmayın yani.
Enemy killing spree.
Abicim yani demir değiliz yani.
Top turret is under attack.
Iron Elo değiliz. Hayır, vermeyeceksin. Yediğin boku düzeltmen gerekiyor arkadaşım. Beni durduk yere, durduk yere sinirlendiriyorsunuz ya.
Middle turret is under attack.
Lost.
Arkadaşlar söylediğim gibi adamlar böyle ağzımıza vurur yani.
Engage. Attack the turret.
Her seferinde de aynı şey oluyor. Gerçekten şu oyundan bıktım ya.
Enemy turret is under attack.
Şu kısmından bıktım yani. Adamlar aldı işte. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Gerçekten saçma. Neyse arkadaşlar. Böyle birçok oyun çıkartmayı denedim. Yani bu dördüncü oyunum. Maalesef ki bu dördüncü oyunum. Ve oyun çıkmıyor.
Let's light it up.
Gerçekten Emerald 3'te takıldım. 2'ye çıkamıyorum. Sanki biri lanetledi beni. Daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Elimden gelenin daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda çalışıyorum. Farklı bir işim var. Şefim aynı zamanda bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi beğeni verirsiniz. Yani aldık 3'ün birini. Şimdi beğeni verin bize yani. Fark etmiyor ki yani. Ne fark eder? Neyse arkadaşlar, söylediğim gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden gelenin çok daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Eğer bugün oyun çıksaydı size çıkan oyunu atabilirdim ama gerçekten çok yoruldum. Aşağı yukarı bir oyun yarım saat sürüyor ve 4 oyun çıkartmaya çalıştım. Ve bu da sonuncusuydu. Senna denedim. Rakan denedim. Soraka denedim. Yani Soraka'yı denedim. Yok, çıkmıyor. Çünkü yani ne kadar support girerseniz girin olmuyor. Yani adamlar biraz kafasını çalıştırmadığı sürece yani bu işi yapamıyorsunuz. Maalesef ki bu işi yapamıyorsunuz. Adamların biraz akıllı olması gerekiyor. Neyse, can sıkmaya gerek yok arkadaşlar. Çok daha iyilerini yapacağız zamanla. Zamanla çok daha iyi yerlere geleceğiz. Zamanla çok daha güzel videolara başlayacağız. Çok daha güzel canlı yayınlara başlayacağız. Söylediğim gibi arkadaşlar, lütfen yorumlara bildirin hangi saatler arasında şey yapmamız gerekiyor. Yayını açmamız gerekiyor, yayını kapatmamız gerekiyor. Hangi zamanlar size daha çok uyar? Yani lütfen bunları bize bildirin ki bizim için biraz daha Kolaylık sağlanmış olsun. Hem de sizin için herkesin izleyebileceği bir zamanda, ortak bir zamanda belirlemiş olabilelim. Ona göre de hem canlı yayında tanışırız. Yani hem yüzümü görürsünüz artık. Yüzümü göstermek istiyorum. Hem yüzümü görürsünüz hem de kaynaşmış oluruz. Söylediğim gibi arkadaşlar şimdiden çok teşekkürler. Videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın ve kanalımıza lütfen abone olun. Birazcık daha büyümek için. Bu kanalı hep beraber eğlence kanalı olarak biraz daha ileri taşıyabilmek için abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkür ederim. Tekrar çok teşekkür ederim. Herkese.